O bir dakika, kameramız biraz şey olmuş. Kamerayı kontrol etmemişiz. Şöyle. Evet. Bir saniyenizi rica ediyorum. Fena değil gibi. Biraz da şöyle yapalım, evet. Seste bir sıkıntımız yok galiba. Biraz şöyle yaparsak buradan da işi kıvırabilmemiz gerekiyor açıkçası. Evet. Evet, herkese merhaba. Seste bir sıkıntı yok gibi geliyor. Onur Bey, Kartonsan, tamam, ilk ona bakacağım. Güzel bir hafta olsun. Tamamdır. Teşekkürler. Şöyle hemen ben size bir dünyayı göstermeye çalışayım. Ondan sonra da hızlı hızlı ilerleyelim. Haftaya başlıyoruz. Bir kere bir dakika hemen şu şeyden önce Beraber bir konuşalım. Bir kere bu hafta birçok Merkez Bankası toplantısı var. Bizimki Perşembe, FED Çarşamba, İngiltere ve Japonya yine bizle aynı gün Perşembe günü gerçekleşecek. Bugün veri akışı sınırlı. Bugün dördüncü görüşmeler Rusya-Ukrayna arasında yapılacağı söyleniyor. Dün Cumhurbaşkanı Yunanistan'la ilgili bir görüşme, Yunanistan'la Türkiye arasında bir görüşme gerçekleşti. Bugün Yunanistan'dan sonra bu sefer de Almanya-Türkiye arasında bir görüşme olacak. Aynı zamanda Türkiye Ekonomi Heyeti de bugün ile 18'i arasında, yani neredeyse bütün hafta Amerika ile ekonomik görüşmeleri paylaşmak için gidiyor. Sanayi üretim verileri hafta içinde ve yine enflasyon verileri de gelişmiş ülkelerden ve Çin'den gelmeye devam edecek. Bunu unutmayalım. Şimdi dönelim piyasaya. Piyasada da buradan hemen bir netleştirelim Cuma günkü kapanışları. Cuma günkü kapanışlar biraz özellikle Amerika tarafında, yani <coughs> Avrupa'daki artılar sonrasında ki gün içerisinde baktığımızda biraz da Putin açıklamaları, yani böyle bir orta yolun bulunması noktasında anlaşmadaki açıklamalar sonrası artıya geçmiştik. Rusya endeksi bu hafta da kapalı olmaya devam edecek ama sonrasında Amerika'da negatif bir seyir vardı. Bugün Japonya fena değil ama özellikle Hong Kong'da teknoloji hisseleri önderliğinde bir geri çekilme olduğunu söyleyelim. Vadeli tarafta durum dün geçen hafta kırmızılar sonrası ise Amerika'da, Avrupa'da artı, bir nebze de bu sefer Japonya eksiye dönmüş. Ama Uzak Doğu piyasası biraz daha tedirgin gibi duruyor ki burada Çin'de olan vaka sayılarıyla ilgili gelişmeler ve özellikle işte Çin'in Rusya'ya yakınlaşması sonrası biraz daha tedirginliğin artıyor olmasından kaynaklı. Bunun haricinde Amerikan 10 yıllıkları tekrar %2'nin üzerindeydi. Onu da göstermeye çalışayım. Neden önemli? Çünkü risk algısıyla Amerikan tahvillerine bir yöneliş var diyorduk ama şu anda o 1.70'lerden tekrar 2'lerin üzerine geçmiş bir Amerikan 10 yıllığı var. Her ne kadar biraz sonra dolar endeksine CDS bakacak olsak da, bu arada Türkiye'nin CDS'leri de yine 700'lerin üstündeydi hatırlarsanız. Oradaki 700'lü seviyelerden de sabah baktığımda 666 evet seviyesine kadar gerilemiş durumda. Görüşmelerin olabilir veya bilemiyorum Türkiye ile ilgili daha pozitif bir algının da söz konusu olmasından kaynaklı olabilir. Bugün ayın 14'ü, gelelim 14'üne.
Buraya da gelelim 11'ine basalım. Şimdi yine de her şeye rağmen CDS'ler gerilese de işte Türkiye'de yani TL'nin de bu son bir gün içerisinde en çok değer kaybeden para birimleri içerisinde olduğunu söyleyelim. Özellikle yılbaşından itibaren baktığımızda da Rusya'nın ardından hala Türkiye'nin bir pardon düzeltiyorum, Mart başından beri bir negatif ayrışan para birimleri içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada yılbaşından itibaren baktığımızda da yine aslında ay başına benzer bir durum söz konusu gibi duruyor. Demir fiyatları da bir gösterge oluyor zaman zaman. Bunları da sizlerle paylaşıyoruz. Ama orada da özellikle bir dakika, evet şuradan. Orada da özellikle şey tarafı önemli. Yani son geçen haftaki o yukarı hareket Cuma günü kırılmıştı. Bugün de aşağı doğru gittiğini söyleyelim. Bu da bir iyimserlik göstergesi olabilir. Tamam, burada sorularınız Sevgi Hanım merhaba, Erdal Bey Tekfen demişsiniz. Güzel. Tamam, onlara hemen bakacağız. Hemen şeye geçelim. Para birimleri üzerinden bir değerlendirme yapmaya geçelim. Şöyle bakıyorum. Şimdi Türk lirası son 3 gün içerisinde şurası 14.85 ile 14.65 arasındaki bir yerde aşağı yukarı. Yani şurada bir şeyimiz vardı. Dar bir bant arasına sıkışmıştık. Yani bugün de aslında yine yukarı doğru bir başlangıcımız var ama çok 14.90-15'lerin üzerinde bir kur görmeyeceğimizi düşünüyorum. Bu arada Perşembe günkü Merkez Bankası kararı da önemli olacak. Yani arada neredeyse bir 35-40 puanlık negatif faiz, reel faiz durumu söz konusu enflasyonla Merkez Bankası politikasında. Buradaki süreci Merkez Bankası nasıl değerlendirecek önemli ama bugün de yine 14.70-15 arasında bir kur beklentimiz olduğunu söyleyelim. Parite tarafı 1.0870 burada önemli. Geçen burayı çizmişiz ama biraz daha geri geldiğimizde yani şuradan şu çizgiyi en azından 1.0870'lere doğru alabiliriz. Bunun üstünde 1.09'un üstünde ama yukarı hareketlerde de yani bugün için maksimum veri akışının sakin olduğunu yinelersek, İyimserlik artarsa tabii ki 1.10'lara doğru ama klasik bir gün geçirirsek 1.0960 ve 1.09'un altında 1.0870 aralığında bir parite olabilir. Altın biraz önce bahsettim. Bakın bu zirveden sonra aslında neredeyse 4 gündür aşağı doğru geliyor. Aşağıda 1960 ve 1950 seviyeleri var. Hani buralara doğru da ben bugün hareket devamı olabilir. Yukarıda da 1985 seviyesi tabii ki iyimserlikten kaynaklı olabilecek o aşağı hareketi bekleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Gramda da bu 4 günlük bir zirvenin bir önceki zirvenin altında gerçekleştiği günler sonrası şurası bizim cumartesimiz, onu kale almayın. Burada bu hafta başlangıcında hala 950'nin altındayız ama kur hareketinden dolayı biraz canlı duruyor. Yalnız burada da 950'yi geçmeden ben 139-50 arasında bir gram altın beklentim olduğunu söylemem gerekiyor. Şeye geldiğimizde, petrole geldiğimizde ise burada kritik eşiğimiz, yani burada mavi çizgileri çizdik, bunu kaldıralım. O zamanki kısa vadeli bir şeyimizdi bu, beklentimizdi ya da takip etmemiz gereken bir yerde. Şimdi biraz daha 110 dolar seviyesi burada önemli. Hani yeni bir trend takip edeceksek de özellikle petrol için belki kısa vadede hani şöyle bir şey olabilir. O da niye? Çünkü şuralarda 106'lar, 105'ler yine önemli destek bölgemiz. Ben 110'un altında kaldığımız sürece hani 107-105'e doğru bir geri çekilmenin de şöyle 4 saatlikte de baktığımızda olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla 110'un altında aslında 103-110 arasındaki şu banta doğru petrolde devam edecek gibi duruyor şu an için. Dolayısıyla gümüşte de bu geri çekilmeyi görüyoruz. Biraz sonra hatta şimdi bakalım şu dolar endeksine. Dolar endeksi yukarıda kalmasına rağmen ki bu para birimleriyle ilgili bir endekstir. Gümüşte risk algısında bir nebze soğuma, burada da 25-40'lara kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Ama yukarıda da 26 seviyesini unutmuyoruz. Yani 25-30-26 arasında bir gümüş beklentimizde olduğunu söyleyeyim. Sterlin dolara gelince burada da enteresandır. Yani 1.30 seviyesi şimdilik çalışıyor gibi gözüküyor ama bu bizim kendi işte trendimiz de şöyle bir kanal olarak baktığımızda hala aşağı doğru bir görüntü var. Burada 1.28 70 civarlarıydı yanılmıyorsam şurası, evet. Şurası bir yeni 1.30 kırılmasıyla bir destek olabilir ama bugün 1.30'un ben kırılmayacağını en azından üstünde bir kapanışla devam edeceğimizi düşünüyorum. Ama yukarıda da marjı 1.30-70 ile sınırlı kalmasını bekliyoruz. S&P'deki durum aslında burada biraz top çevirmeye devam ediyor. Yani o bizim hem Fibo düzeltmemiz 23.6'ya hem aşağıdaki 4132 desteğinin üzerinde. Dolayısıyla şöyle baktığınızda Fibo'yu çektiğimizde bir trend çizgisinin tabii ki altında olduğu için burada da hala bir aşağı yönlü hareketi konuşabiliriz. Bir baskı olacaktır ama özellikle 4250'nin üstüne atarsa biraz daha iyimser olmak için beklentilerimiz oluşabilir. DAX tabii açılışta nasıl açılacak bilmiyoruz ama en azından şu an Fibo çizgisi ve yukarıdaki kanal çizgisi içerisinde hareketine devam ediyor. Burada da 13.800, aşağıda da aşağı yukarı 13.200 gibi bir aralığımız söz konusu. Evet, yeni sorular gelmiştir. Şimdi bir endekse geçiyorum. Hemen oradan da kartondu galiba, değil mi? Kartonla bir başlamayı düşünüyorum. Buradaki bizim grafiğimiz ne olmuş?
Evet arkadaşlar, şimdi buradan BIST'e geçersek muhteşem BIST 2065'i Cuma günü tekrar test ettik. Yani buralar çok önemli yerler, hatta 67'ye doğru gittik. 2050'nin üstünde bir kapanış geldi. Ha, diyelim ki bugün kötümser bir başlangıç oldu. 2025 aşağıda var. Yukarıda 2070, 67 var. Ama şöyle geniş çerçeveden baktığınızda hacim fena değil. Yani stokastik yukarıda karşılıyor, CCI yukarıda karşılıyor. Birkaç gün içerisinde nedenini bilemiyorum. Belki Türkiye-Amerika görüşmeleri olabilir. Yani buradan 2070'i kırıp bir 2100 hareketi tekrar görebiliriz. Veya kötü bir senaryoda burada 2000'lere hatta 1980'lere kadar tekrar gelmemiz lazım. Ama borsanın enerjisinde şimdilik aslında yukarı doğru hala bir beklenti devam ediyor diyebiliriz. Ama demir çelik fiyatlarının biraz önce gösterdim. Dolayısıyla onların yani hisse bazlı diyelim. Hadi demir çeliği de koymayalım da yani hisse bazlı hareketlerin hala Borsa İstanbul'da beklemek daha doğru diye düşünüyorum. Evet. Grafikleri bana açtırması gerekiyor. Şimdi sorular Kartonsan güzel. Kartonun grafiği geldi diye hatırlıyorum. Bunu kapatacağım. Bizim karton yani niye buradan şey olmadı bir bakalım. Karton grafiğimiz var mıydı? Karton evet güzel. Şimdi burada çok eski grafik kalmış. Çok. Şimdi kartonu şöyle bakalım. Bir kere bunları silelim beraber. Yalnız çok hisse bakmayacağım. Seans var. Şöyle beraber yani söz verdiklerimizi yapalım diye buradayım. Dolayısıyla şöyle bir mesela dipten Fibo vurduğumuzda en azından bunları güncellemiş oluruz. Vurduğumuzda bunun rengini de değiştirebilirsem, evet bunu da bir şöyle siyah yapalım ya da mavi yapalım. Tamam, şimdi bakın Fibolar da hala şeyde, yani burada %61, burada yukarıda efendime söyleyeyim zaten önünde çok şey kalmamış yani düzeltme hareketi açısından. Bir trend buradan bakmanız gerekiyor ki o da şu olması gerekiyor. Tamam mı? Dolayısıyla şöyle yakınlaştıralım. Bakın indikatörlerde bir toparlanma eğilimi var. Ama sanki 48-20'nin üzerine karton geçip şu üçgen içine atması lazım kendini. Onu yapamadığı sürece de bu aşağıdaki belki kısa vadede şuradaki desteği 44.50 gibi bir yer önemli. Ama bilanço sonrasında şöyle bir dakikanızı rica ediyorum. Özelliklerde bir bakalım. Burada mahcup olmayalım şeye. Bilanço açıklama tarihleri.
Evet, yani bilanço geldikten sonraki bir hafta içinde de yani kartonda çok bir gelişme görmüyorum. Onun içinde bana biraz şey geliyor. Dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Yani şurada bilanço gelmiş, yukarı yapmış, ondan sonra tekrar geri gelmiş. İlk etapta yapacağınız şey kesinlikle şuranın dibidir o baktığımız yer. Yani 48.40'ın hatta 48.50'nin üstünde kalması gerekiyor. Kalmazsa tekrar 44.50'ye gelir. Kaldığı takdirde de yukarı doğru bir ivme görebilirsiniz. Kartonda şu trend önemli. Bir de aşağıdaki artık şu iki tane çizdiğimiz çizginin aralığından ne tarafa doğru gideceği önemli. Fibo'yu yani daha yukarılara çektiğinizde de bakın dikkat edin çok bir şey değişmiyor. Aslında daha aşağılarda konuşlandırmamız gerekiyor. O da yani şuralar olabilir. Orada da 57 TL civarı bir yer kartonda geçilmesi gerekiyor. Maalesef düşüş trendini şu an için bozmamış bir kartonla karşı karşıya olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Şimdilik karton böyle kalsın, olmazsa gelişmeleri yine izlemeye devam edebiliriz kartonda. Çünkü biraz hoşuma gitmedi. Şimdi güzel bir hafta olsun. Seste sorun yok. Günaydın. Tekfen var. Telekom var. Uf, bayağı varmış. Tamam, o zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Tekfen, Telekom, Flap. Bunlara bakıyorum. Ondan sonrasına geçeceğim. Merkez Bankası ile ilgili de yani bizim görüşümüz şu an için merkezin faizi değiştirmeyeceği ama normalde bir savaş durumu söz konusu ve burada biraz önce bahsettiğim gibi reel faizdeki açılma söz konusu. Dolayısıyla burada Merkez Bankası masaya gelip bu şartlar altında ben politika faizini yükseltiyorum dese tabii çok daha farklı bir senaryo olabilir. Belki bunu çarşamba günü daha yakından takip edebiliriz. Şimdi arkadaşlar Tekfen'de şöyle bir durum var. Tabii ki bu Rusya'daki alacakları, işleri, güçleri falan bu şirketi gelen bilanço sonrasında biraz soru işaretleri yarattı. Şimdi şunun altında, yani 18.30'un altındaki alan bir dip çalışması. 18.30 şimdilik stop. 18.30'un üstünde kaldığı zaman diliminde de 19.60, 19.50'nin üstüne atarsa o zaman bu boşluğu tekrar kapamak için bir yol haritası olur. Belki bir anlaşma haberi en çok yarayabilecek hisselerden biri de Tekfen olarak bakabiliriz açıkçası. O açıdan da şimdilik bizim haftalık model portföyü almamızın nedeni de tamamen aslında bu tepki hareketi, bu iyimserliğin gelebilecek olma ihtimalinden dolayı. Dolayısıyla hacimde de hafif artış var, bir kıpırdanma var. Yani burada 18.30'un üstünde pozisyonu aldığınızda 19 Şuraya bakalım hemen. 19.50 hedef, 18.30 stoplu devam edilebilir. Tekfen'le ilgili böyle bir devam söz konusu olabilir. Başka ne dedik? İki tane daha söyledik. Onu Telekom'la flap yapalım. Telekom'la flap yapalım. Telekom'da biliyorsunuz bu varlık fonuna hisselerin devri konusu veya işte bankaların üzerindeki yükü alacak olması Telekom'la ilgili iki kere yukarı doğru hareket gerçekleştirmesine neden oldu. İşte kurla ilgili burada 12-12.50 arasında bir fiyat oluşuyor. Yani şuralarda, şu üst çizgide. Grafiği de 8'den geldiğini son 10 günde unutmadan yani iki kere bu yukarı doğru hareketi yaptı. Ama 10.50'nin üstünde kalmadığı sürece burada yani ne olursa olsun bu beklenti aynı Garanti Bankası'ndaki gibi düşünün. Hacim artışı da söz konusu ama kendini yukarı atıp orada kalıcılık sağlayamamış. Dolayısıyla Telekom'da biraz dikkatli olmak lazım. Belki bir fırsat olarak yani bu aşağıdan alanların satışı geliyor olabilir. Aslında 9.55'in üzerinde hala iyimser olmak için bir şey var, beklenti var. Ama burada yani mesela 9.60, 9.70 geri çekilmelerinde diyelim pozisyon aldığınızda da 9.50 gibi bir yer ki orası da aslında 50 günlük ortalaması neredeyse aşağı kırıldığı zaman yani pozisyonu bir tekrar gözden geçirmek lazım. Bu arada bu grafikte bayağı eski kalmış, kusura bakmayın. Ama Telekom'la ilgili haber akışı, hani beklenen haber geldi diyebiliriz. Dolayısıyla o açıdan şu daha önce de aslında burada güzel çizmişiz. Yani çizdiğimiz kırmızı alan bence sizin için de bir gösterge niteliğinde olması lazım. Bu yani 10.50'nin üzerinde bir kalıcılık mantıklı olabilir. Kalmıyorsa o zaman 9.50-10 arasında gitgellerde burada pozisyonları tekrardan bir bakmak gerekiyor. Ben hani haber gelip bu gibi haberler gerçekleştikten sonra biraz hisseyi izleme taraftarıyım açıkçası. Bir flap'ımız vardı. Saat kaç oldu? Bakalım 45'e geldik mi? Yok, güzel. Flap bizde var mıydı? Vallahi varmış, güzel. Şimdi flap'a bir de Cemaş'a bakacağım. Tamam, ona da bakacağım. Şimdi flap'ta da bilanço tarihleri bunun üzerinde var. Bilanço gelmiş. Açıkçası çok detayını bilmiyorum şu an için ama yani çok yatay bir görüntü var. Bakın şuradaki trendimizin altında şuradan çizdiğimiz kırmızıyı ve ana destek bölgesi 2.20, trend çizdik, direnç 2.45 gibi. Buraya geçmemiş. Hala bir düşüş trendinde. Kartona çok benziyor. Çok hızlı da yükselmişti. Evet, baktığınız zaman 1 liralardan 4 liralara. Yani diyebileceğim şu flapla ilgili aşağıda 2.20 kırılmadığı sürece burada belki pozisyon alınabilir ama indikatörler çok zayıf.
Yani özellikle şu tepe, en azından küçük tepe geçilse 2.40, ondan sonra hızlanabilecek bir hareket beklemek lazım. Aşağıda da 2.20'nin altına doğru gelirse, yani şuralar, pardon 2.25'lerin altına sıkıcı bir grafiksel hareketin devamı burada söz konusu olabilir. Yani şimdilik çok böyle ahım şahım bir fırsat trendi gözükmüyor. Şu Cemaş'a da bir bakayım, merak ettim. Yani Cemaş'ta da benzer bir durum var. Bütün bunlar tabii çok geride kalan trendler ama çizmişiz. Mesela şu trend en azından baktığınızda şu şekilde izlenmeye devam edilebilir. Şu ortadaki mavi çizgiyi hatırlıyorum. Orada bir şeyimiz vardı. Ana direnç bölgemiz ki bakın şuradan dönmüş. Yani Cemaş'ta hala soru işaretleri var. Birçok hisse senedinde olduğu gibi. Bu sefer şuraya bir çizgi çekeceğim. Yani bir seviyesi ve özellikle aynı bir önceki flapta olduğu gibi şurayı da geçmiyorsa, yani 1.11'leri şimdilik Cemaş'ta da kenarda durup izlemek gerekiyor gibi duruyor. Hani burada başka haber akışı vardır, onu bilemem temel tarafta ama teknik tarafta çok iç açıcı gözükmediğini söylemem gerekiyor. Tamam, bunları yaptık. Sevgi Hanım ne demiş? Flap yaptım. Harika bir hafta sonu. Fed Merkez Bankası'nda biraz konuştuk. Şimdilik bu kadar. Şöyle bir dönüyorum hemen bizim ana ekrana. Dolayısıyla 2025, 2050, 2067 borsada bakacağız. Bazı bilançolar, daha doğrusu bütün bilançoların hepsi geldi. Yani gelmesi gerektiği konsolide veya konsolide olmayan bilançoların tarihleri bitti. Artık piyasaya bakacağız. Yalnız bu Türkiye-Amerika ekonomik görüşmelerinin böyle 4-5 gün sürüyor olması enteresan. Buradaki haber akışını yakından takip etmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.